Herkese merhabalar ve günaydınlar. Hepiniz Capital ve Ekonomist dergileri tarafından düzenlenen İK'da Yeni Nesil Uygulamalar webinarımıza hoş geldiniz. Bugün burada yaklaşık bir saat boyunca alanının önde gelen şirketlerin İK liderleriyle bir arada olacağız. Kendileriyle dijitalleşmenin öneminin daha da fazla anlaşıldığı yeni normalde geleceğe damgasını vuracak insan kaynakları teknolojilerini masaya yatıracağız. Ee, Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Serhat Demir de bu isimlerden biri. Bizleri kırmayarak konuğumuz olan Sayın Demir'le Turkcell'de son beş yılda, özellikle son beş yılda hız kazanan dijital İK uygulamalarını konuşuyor olacağız. Yıldız Holding G M Y, Sayın Bahattin Aydın'la ise grubun çok kültürlü yapısını nasıl yönettiklerini masaya yatıracağız. Bir başka değerli konuğumuz Arçelik İnsan Kaynakları Direktörü Buket Çelebiöven'le global yetenek yönetimine ve son dönemin önemli konularından çevik şirket olmanın önemine değineceğiz. Ee, Akçansa İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Sayın Berrin Yılmaz'la dijital katma değer yaratacak yetenekleri nasıl kendi bünyelerine kattıklarını, e, Novartis Grup Türkiye İnsan ve Organizasyon Direktörü Doktor Şenel Kızılkaya ile de dijital altyapıları sayesinde yıllardır esnek çalışma modelinde olan şirketlerinin bu alandaki tecrübesini konuşuyor olacağız. Çünkü malum herkes hibrit modele geçme, e, geçenler var, geçmenin peşinde olanlar var. Bu e, deneyimli İK liderleriyle bunları masaya yatıracağız. Bugün Adecco Grup Global Yetenek Yönetimi Başkan Yardımcısı Sayın Sezin Niniş de bizlerle birlikte kendisi moderatör olarak toplantımızı yönetecek. Ee, Sayın Niniş, değerli sorularınızla siz konuklarımızla baş başa bırakmadan önce ben size bir soru yöneltmek istiyorum izninizle.
Tabii.
Sonrasında sözü size ve konuklarımıza bırakacağım. Ee, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın tekrar. Memnun Hoş bulduk.
Umarım keyifli bir webinar olur. Ee, Şubat ayında Dünya Ekonomik Forumu gerçekleşti. Bu rapordaki datalardan küçük birkaç şeyden bahsetmiş oldum ben demin ama Adecco Grup'ta global iş gücünün niteliklerini artırma panelinde yer aldı bildiğim kadarıyla. Ee, orada da iki bin otuzda ortaya çıkacak çoğu e, işin henüz yaratılmadığının altı çizildi. Ömür boyu öğrenme ve global iş gücünün niteliklerinin artırılmasının önemi vurgulandı. Ee, peki siz Adecco Grup özelinde global iş gücünün niteliklerinin artırılması konusunda e, çalışanlarınız, müşterileriniz, yani kısacası tüm paydaşlarınız için neler yapıyorsunuz? E, bu sorunun yanıtını panelimize geçmeden önce sizden kısaca alabilirsem çok sevinirim.
Tabii.
Herkese de iyi bir panel diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
E, Adecco Grup altmış ülkede otuz dört bin çalışanıyla faaliyet gösteren global bir Fortune beş yüz şirketi. Bu anlamda ilk etapta aslında bu skill gap'in kapatılması konusunda kanaat önderliğini yürütüyor. E, bahsettiğiniz gibi Dünya Ekonomik Forumu'nda, aynı zamanda Dünya e, İşverenler Konfederasyonu Başkanlığı'nı yürütüyor. Bu tür etkin mecralarda bütün organizasyonları, devletleri, kurumları beceri gelişimi konusunda ivedilikle aksiyon almaya davet ediyor. E, bunun içerisinde şöyle bir şey de yapıyor, bence çok dikkate değer. Muhasebe standartlarının değiştirilmesi konusunda da aslında bir daveti var. Çünkü her ne kadar yatırımın, e, yatırım olarak baksak da tabii bu bir maliyet olarak organizasyonlar görüyor. O yüzden eğitim yatırımının amortize edilmesi gibi de bir aslında önerisi var.
Çalışanları için de şöyle bir aksiyonu var. TechU dediğimiz bir üniversitemiz var Adecco Grup içerisinde. Burada da hem geleceğin becerileri hem de diğer soft, soft skill dediğimiz power skill konusunda aktif olarak eğitim gelişim çalışmalarını yürütüyor. E, bütçesini de arttırıyor. En son Adecco Fransa eğitim bütçesini üç katı arttırdı. Önümüzdeki günlerde bunun daha da artmasını bekliyoruz gibi. Burada da aslında liderliği yürütüyor. Tabii ki çok değerli müşterileri için neler yapıyor? Adecco'nun ekosisteminde on tane marka var. Bunlardan bir tanesi de General Assembly. Özellikle geleceğin becerileri konusunda dijital öğrenme bir platformu. Bununla da katkı sağlıyor. O yüzden biz bu reskilling, upskilling konusunu oldukça önemsiyoruz. Ben de İK'da yeni uygulamalarda bunlardan bahsetmek istedim. Serhat Bey, ben sizinle başlamak isterim. Tekrar günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş bulduk.
E, Turkcell olarak hem Türkiye'de hem de yurt dışında yirmi üç bini aşkın bir istihdam sağlıyorsunuz. Oldukça büyük bir istihdam bu. İnsan kaynaklarında dijital dönüşüme de yaklaşık beş yıl öncesinde başladınız. Bu anlamda ne gibi şu ana kadar dijital uygulamaları devreye aldınız, ne gibi faydalar gördünüz? Biraz paylaşır mısınız?
Tabii ki burada özellikle kişiselleşen deneyimler e, sunabilmek, işte platform ortamları ile ihtiyaca uygun servisler verebilmek, e, çalışanın kendi profilini kendi tanımlayabilmesine e, imkan tanıyabilmek. Bunlar en önemli aslında bu süreçteki e, aldığımız aksiyonlar. Tabii ki e, çalışanlarımızın her türlü e, önerileri olabiliyor. Bunları e, ortaya koyabilecekleri platformları da oluşturabilmek çok önemli. E, tabii ki bir diğer boyutu da yetenekleri e, bir araya getirebilmek, bunların performansını en üst noktada tutabilmek, e, ekibi iyi tanıyabilmek, dijitalleşmenin imkanlarını bu amaçlarla kullanabilmek. E, bir şirketin çalışanla teması aslında ona yaptığı iş başvurusu e, anında başlıyor. O noktadan itibaren aslında bizim amacımız uçtan uca tüm süreçlerimizi e, dijitalleştirmek e, ve bu anlamda e, bugün geldiğimiz noktada aslında uçtan uca bu dijitalleşmeyi sağlayabildiğimizi söyleyebilirim. Tabii ki burada e, yapay zeka uygulamaları, R P A e, teknolojileriyle ilgili bunları da destekliyor e, oluyoruz. Tabii bizi heyecanlandıran e, bir konu Turkcell'de tabii e, çok farklı e, uygulamalar var. İşte masrafını yöneteceğin veya işte ne bileyim şirketle ilgili çeşitli işlerini yapabileceğin e, farklı uygulamalar vardı. Bunları iki bin yirmi yılı içerisinde tek bir çatı uygulamada, Turkcell Life e, adını verdiğimiz tek bir çatı uygulamada e, bir araya getirdik. Biz bunu hani ofis cebinde olarak da tanımlayabilirsiniz. Tabii ki burada e, çok farklı ihtiyaçlar var, çok farklı e, dijital altyapılar var. Fakat bütün bu İK uygulamaları da bu Turkcell Life altında toplayarak e, deneyimi de dijitalleştirmiş olduk. Bu Turkcell Life e, çatısı altında benim yerim e, adı bir alanı oluşturduk. Burada da tabii çalışanlarımız kendilerine ilişkin tüm bilgileri, e, görevleri toplu halde görebiliyor. Burada e, işte bordrosundan tutun da e, özellikle e, herhangi bir e, bekleyen bir işi varsa bunu onaylayabiliyor. İşte yemek kartında ne kadar olduğunu, bakiyesi olduğunu görebiliyor.
Çalışma arkadaşlarıyla ilgili isterse refleks verebiliyor, geri bildirimde bulunabiliyor. E, geri bildirimde bulun, kendisiyle ilgili geri bildirimde bulunan kişiler varsa onların e, yorumlarını okuyabiliyor. Yönetici arkadaşlarımız ekiplerinin takvimlerini e, görebiliyorlar. Bu sayede hem iş planlamasını e, daha doğru ve verimli yapma e, imkanı doğuyor. E, tabii ki bu sadece şirketimiz için değil, bu özellikle pandemi dönemiyle de hızlanan bir dijitalleşme e, süreci var.
E, Bahattin Bey ile devam etmek isteriz. Bahattin Bey, günaydın.
Günaydın.
E, Yıldız Holding'de de e, tabii altmış beş bin gibi büyük bir çalışan kitlesi var. E, kolay değil, <laughs> kolaylıklar diliyorum. Bununla beraber yurt dışı ve yurt dışında yaptığınız satın almalarla da bu insan kaynağı çok daha fazla aslında kültür bir yapıya ulaşmış durumda. E, bu D-, ortak D N A'yı tutturmak da bir, e, bu anlamda bir zorluk olarak da karşımıza geliyor tabii ki. Bu anlamda hem dijitalleşme hem bu de-, ortak D N A hem de genel olarak dijitalleşmede aldığınız hani faydalar, verimler nelerdir? Sizlerden de bunu duymak isteriz.
E, bayramlaşma geleneğimiz e, vardı. Onu işte doğum günü kutlama geleneği var. Ya bu nasıl olacak falan dedi arkadaşlar. Onların hepsini dijital ortama taşıdık. Biz Türkiye'de ilk kez online staj imkanı e, sağlamış olduk. Çok çok etkili e, oldu. Dijital koridor diye bir uygulama geliştirdik. E, mesela program sizin toplantılarınıza bakıyor. Boşluk yakaladığı yerde rastgele iki kişiyi birbiriyle hadi bir beş dakika sohbet edin diyor. Sanki dijital bir ortamda rastgele karşılaşmışsınız gibi. Şimdi bunu biraz daha geliştirip böyle bir Clubhouse mantığıyla odalar şeklinde, sohbet odaları şeklinde, hani grup olarak karşılaşmışız gibi yapmaya çalışıyoruz. Bir nasılsın uygulaması yaptık, chatbot gibi. Tabii altmış beş bin çalışan var. Bu bizim Mehmet Bey C E O'muzun her zaman söylediği önce çalışanların sağlığı ve bu çerçevede her çalışanımıza her gün devam ediyor bu uygulama. Nasılsın diye bir soru yöneltiyoruz ve bu sorunun cevabına göre tepki veriyoruz. İyiyim derse çok sevindim diyor program. Yani fena değilim, çok da iyi hissetmiyorum derse hemen bizim bir uygulamamız var. Doktor, psikolog, avukat veya herhangi dokuz başlıkta de destek hattı var. Hemen oraya başvur diyor. Kötüyüm derse de iş yeri hekimi, insan kaynakları hemen arıyor. Uzaktan çalışmayı kesinlikle devam ettireceğiz. Hatta bunun şimdiden kurallarını, nasıl çalışacağımızı, e, performans yönetimini, görev takibini nasıl yap- yapacağımızı, böyle bir ortamda liderlere düşen görevin ne olduğunu, daha çevik bir çalışma kültürü nasıl kazandırabiliriz, yöneticilerimizi nasıl destekleyebiliriz, buna e, bakıyoruz, e, bunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Ee, Senay Hanım, sizinle devam etmek isterim. Tekrar günaydın size de.
Tüm çalışanlarımıza e, yıllardır dijital çalışmaları destekleyecek şekilde teknik altyapı sağlıyoruz. Örneğin herkesin evinde yüksek hızlı internet bağlantısı, mobil hatlar, şirket uygulamalarına ait mobil aplikasyonlar var ve kolaylıkla işlerini halledebiliyorlar. Vizier gibi yapay zeka ile H R data analizi yapan ve karar almamızı öngörü sağlayan araçları çok sıklıkla kullanıyoruz son üç yıldır. Yine Genie adında bir uygulamamız var. Şirket finansallarını cep telefonumuzdan takip ediyoruz. Türkiye ile ilgili her türlü satış, verimlilik, masraf, dataya e, ulaşabiliyoruz. Ürünlerle ilgili de bütün dünya dataları elimizin altında. Yani satışlarımızı anlık takip ettiğimiz mobil e, aplikasyonlarımız çalışanlarımızın e, çok rahatlıkla e, ulaşabilecekleri şekilde cep telefonlarında mevcut. Online bu dönemde yoga, online egzersizler, yine online çalışan destek programı ve psikologlarla e, yoğun olarak çalıştık. Diğer yandan e, paydaşlarımızla görüşmelerimizin büyük bir bölümünü sanal ortamda e, gerçekleştirdik. Başarılı konferans ve seminerler organize ettik. Hatta bir ürün lansmanımızı, büyük bir lansmandı bu, sanal ortamda yaptık. Dijital oryantasyon programları e, bulunuyor. Aynı zamanda sanal gerçeklik teknolojisini kullanıyoruz. Çalışanlarımız oturdukları yerden fabrikalarımızı, çalıştığımız ofisleri e, gerçeklik, sanal gerçeklik gözlüğüyle geziyorlar ve tüm departmanlarla ilgili bilgiler alıyorlar.
Buket Hanım, size sorum ben yöneltmek isterim. Arçelik'teki uygulamaları biraz sizden duymak adına.
Ee, örneğin işe alım sürecinde biz artık e, gençlere, öğrencilere e, tamamen e, dijital bir ortamda ulaşıyoruz. Orada e, bir takım chatbotlarla onlarla iletişim sağlıyoruz. Bütün değerlendirme araçlarımız artık dijitalde. Hatta iş alımda uyguladığımız değerlendirme merkezi uygulamasını bile bir vaka ve chatbot yardımıyla dijitale taşıdık. Yani kişileri bir odaya veya bir yere getirmeden dijitalde bunları yapabiliyoruz. Tamamen kağıdı kaldırmaya çalışıyoruz. E, Connecto üzerinde yine bir chatbot uygulaması var. Yani eğitim, performans, işte kısa çalışmaya başlarken örneğin ya da yıllık izin e, çalışanlarımızın sorularını anlayıp onlara doğru cevapları verebilecek ve kendi kendine zaman içerisinde geliştiren e, bir uygulamayı devreye almış olduk diyebilirim. İK Ortak Hizmet Merkezi oluşumu oluştu. Yani tüm aslında çalışanların e, bu özlük zaman yönetimi, İK hizmetleri, idari işler gibi uygulamalarda bu merkez üzerinden tüm lokasyonlarımızdaki çalışanlara destek veriyoruz.
Derin Hanım, Akçansa ile ilgili biraz e, sizden duymak isteriz. Sizin de çünkü dijital dönüşüme geçtiğinizi biliyoruz.
Dijitalleşme ile ilgili e, oryantasyon süreçleri, e, işte e, bizde de V R'la, e, Virtual Reality ile Çanakkale fabrikayı gezmek, ondan sonra bir bütün şirketi dijital ortamda tanımak, bu şekilde bir onboarding yapmak e, mümkündü.
Bunu artık daha da geniş kapsamda ele alıyoruz. İşte Akçansa Dijital Akademi'yi daha zenginleştirerek hayata geçiriyoruz. Platformları birleştirmek de çok önem kazandı. E, deneyimleyerek öğrenmede e, özellikle bizim e, Project Marketplace adında bir e, dijital platformumuz var. Bu noktada öncelikle işbirliğini departmanlar arasında e, geliştirebilmek, e, bunu on the job yapabilmek, yani proje bazında aslında birbirlerinin işlerini öğrenmelerini sağlayabilmek e, ve şeffaflık her zamanki gibi e, bu proje pazarına başvuruda bulunarak projelerde görev almaları, dijital performans sisteminde e, gene kendi performanslarına bu projeleri yıl içinde ekleyerek e, değerlendirmeye girmesini sağlamaları. E, yani bunların daha bütünselleştirmesini de pandemi süresince e, gerçekleştirdik. E, bizim internal Facebook gibi Sabancı Social e, Facebook vari bir şeyimiz var, platformumuz var. E, bunu çok daha aktif kullanmaya başladık pandemi sırasında.
Özellikle e, bu yapay zeka tabanlı e, analitik modellerle önümüzdeki mesela bir yıl içerisinde şirketimizde e, ayrılma potansiyeli güçlü olan e, ne kadar çalışanımız var? Bunu e, yaklaşık yüzde otuz beş e, doğrulukla tahminleyebiliyoruz. Ee, özellikle e, dediğim gibi social network analiz yapabilmek bizim açımızdan çok önemli. Hangi birimler kimlerle daha yoğun temasta, hangi kişiler birbiriyle daha çok yoğun temasta. Bu veriyi aslında kullanabildiğiniz ölçüde bugün dünyanın e, bütün e, dijitalleşmede öne giden şirketleri de aslında bu veriyi etkin kullanma noktasında bir yarış içerisindeler. Günümüzün en önemli e, unsurlarından bir tanesi esneklik. E, esnemezsen kırılırsın başlıklı bir e, sunumum olmuştu. Orada da e, bunu gerçekten çok inanarak söylüyorum. Tüm e, şirketler açısından. Evet, ofisler kalacak, işte bu ofislerdeki e, çalışma ortamlarının korunması hepimiz açısından geleneksel yöntemler her zaman için değerini koruyacak. İnsan olduğu yerde temas, aynı masa etrafında sinerji oluşturma çok değerli. Ama dijital dünyada kaçınılmaz bir şekilde ilerliyor ve bunun bir parçası olmak e, zorundasınız. E, bu noktada da buna ayak uyduran şirketler, değerli konuşmacı arkadaşlarım da ifade ettiler. Buna ayak uyduran şirketler ayak uydurabildiği ölçüde e, rekabette de e, işveren markasında da bir cazibe merkezi olmada da e, öne geçirecek. O yüzden hani en iyi dijital deneyimi sunma konusunda e, bir çaba içerisinde bulunuyoruz.
İ K departmanlarının liderlik etmesi gerektiğini, daha fazla geleceği düşünerek organizasyonu, liderleri, kültürü, çalışanı düşünerek iş yapması gerektiğini görüyorum. Bu giderek de artacak diye bir öngörüm var. Yetenek yönetimimizde, işe alımda bizim de çok üzerine titizlikle durduğumuz bir J O B programı var, Genç Yetenek programı var. E, o programda mesela bu sene dijital okuryazarlığı çok özel bir e, Özel olarak değerlendireceğiz ve o, o şekilde çocukları staja ve işe kabul edeceğiz. Performans yönetiminin e, bütün o klasik şeylerden çıkacağını, işte arkadaşlarımız söyledi, sürelerin kısalacağını düşünüyorum. Burada e, biz e, pilot çalışmalarını başlattık. O K R, Objective and Key Result, hatta buna biz bir de Action ekledik, O K R A diye değiştirdik. Yani yönetimin objektif ve key result'ı verdiği, ne istediğini ve bunu neye bakarak ölçeceğini ama bütün aksiyonları gençlere bırakacağı, yeteneklere bırakacağı, bir özgürlük vereceği bir e, çalışma kültürü ve bunun da e, şeffaf izlenebileceği, işte anlık geri, geri bildirimlerin yapılabileceği, aplikasyonlarla yapılabileceği yeni bir, yeni nesil bir performans yönetiminin uzaktan çalışmayı da e, destekleyecek bir e, acil bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Yeni nesil İ K uygulamaları tüm iş yapış şekillerimizi değiştirdi. Yeni dönemde İ K uygulamalarının ağırlıklı olarak esnek çalışma, çeşitlilik dahil etme, çalışanların fiziksel ve psikolojik sağlığı yani well-being uygulamaları, dijitalleşme ve yapay zeka odaklı olacağını düşünüyorum. Çok sayıda esnek çalışma modelleri uyguluyoruz. Pandemiden çok önce iki bin on ikide başladı bizim esnek mesai saatleri, esnek cuma, ayrıca çarşambaları home office uygulamamız yaklaşık dokuz senedir mevcuttu. Bugün pandemiyle birlikte globalde başlayan ve ülkelerde de planlanan ne zaman, nereden, nasıl çalıştığına çalışanın kendinin karar vereceği, sorumlulukla seçim, Choice with Responsibility diye bir proje başladı. Bu ülkelere de gelecek. Yani çalışan isterse ofisten, isterse tamamen home office, isterse hibrit çalışabilecek. Tamamen çalışanın kendi kararı olacak. Artık dokuz altı saatlerini kapsayan geleneksel çalışma modeli e, çalışanların aradığı bir e, deneyim olmaktan çıktı. Gelecekte esnek çalışma modeli hakkındaki tartışmalar zaman ve konum gibi detaylara odaklanmadan e, yerini sonuca, iş çıktısına bırakacak diye düşünüyorum. Şu anda uzun zamandır üzerinde çalıştığımız ilham veren ve ilham alan, meraklı olan, öğrenmeye açık ve AMBOSS dediğimiz bir yönetim şeklini benimsedik son dört yıldır. Çalışanların yine dediğim gibi tüm potansiyellerini ortaya koyabilmeleri için uygun ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Yöneticilerden beklentimiz engelleri ortadan kaldırmaları ve fikirlerin açıkça tartışabileceği ortamları yaratmaları.
Bu çevik yönetim anlayışının temelinde çalışan var. Yani bireyler arası etkileşim, işbirliği, takım çalışması e, tamamen bütün araçların e, ve sistemlerin, proseslerin üstünde. Çevik yönetim anlayışını önce e, bizim motor iştirakimiz olan Watt şirketinde denedik. Yani daha küçük bir yerde pilotladık. E, sonrasında da geçen sene Ar-Ge içerisinde yaydık.
Ar-Ge'de iki, geçen sene on altı tane çevik Agile ekip çalıştı. üç yüze yakın kişi de bu süreçlerde görev aldı. Bütün çalışanları bu çevik yönetim anlayışı, prensipleri doğrultusunda eğittik. Yöneticilere çevik liderlikle ilgili temelleri anlattık. İçeride Agile koçlarımızı yetiştirdik ve aslında bu çevik yönetim anlayışını tüm Ar-Ge'lere ve işletmelerdeki ürün geliştirme ekiplerimize de yaygınlaştıracak şekilde yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.
Gelişmiş ülkelere bakıldığı zaman haftada üç ile beş gün remote e, çalışma oranı yüzde yirmi beş civarında. Yani çalışanların yüzde yirmi beşi gelişmiş ülkelerde üç beş gün remote. Bunu biraz daha iki ve üzeri, işte biri ikiyi de aldığınızda haftalık düzende yüzde elliye yaklaşıyorsunuz. E, yani hibrit bir e, çalışma düzeni gene bizi bekliyor. Hep konuştuk zaten, sosyal varlık insan. O yüzden bu hibrit e, yapımıza hepimizin e, daha uygun e, gibi görünüyor. Hem verimlilik, verimlilik hem etkinlik açısından da. Yani bize dönecek olursak bu hibrit modeli o yüzde yedilik sekizlik çalışan için tabii ki uygulayacağız. Bizde ağır tehlikeli iş yapılıyor fabrikalarda ve burada smart koruyucu ekipman ve donanım konseptine geçmek istiyoruz. Yine üzerinde çalıştığımız alanlardan bir tanesi bu. Yani bu akıllı teknolojileri olabildiğince kullanmak, dijital platformları kullanmak ve well-being'e de bütünsel olarak bakmak buradaki aksiyonlarımızı belirliyor.